Evet. Evet. Teslim ediyoruz. Mission complete. Sen bir de bana katılı haldeyken, benim takımımda dahilken sürekli para kazanma devam ediyorsun.
Tabii aynen. Ben bir tane
Şimdi stock level burada şu kısımda gözüken mavi çubuk stok, yani içerideki olan mevcut olan satılması gereken parçalar anlamına geliyor. En alttaki de supplies demek anca biz ürün getirdik buraya, işlenmesi gereken ham madde. Kırmızı çubuk mavi çubuğu artıracak. Mavi çubuk da dolduktan sonra satışı gerçekleştirebiliriz. Şu anda yapsak da 50.000 dolar hiçbir şey ifade etmeyecek. Kamyona gidebiliyoruz mu acaba? Yoksa bir tane daha açalım mı? Farklı bir tane daha görev olsun.
olur olur kanka.
Tamam, ben bu sefer bu taraftan gidiyorum. Daha kısa kestirme oluyor burası. Demir çubuklar falan, kutular, mutular falan çok iyi ya. Bu ne ya? Çok, çok efsane. Şimdi mermi kovanları falan mı var? Mermiler var burada. Oo, şurada.
Nerede?
Palet üzerinde ürünler var falan, saçlar, mikrofiber top şeklinde sarmışlar. O fabrika burası ama. Paletler maletler.
Hadi bakalım kanka. Diğerini de hızlıca alalım. Daha fazla görev yapmayı
Evet. Silahları milahları koymuşlar. Spiral taşta kesmeye hazır. Makaslar falan var burada. Tam çalışma masası. Evet. Başkan bilgisayara oturuyor çünkü. Resupply bir daha çalmaya gidelim. 3, 2, 1 hazır.
böyle kaydettim.
Başlıyor. Transaction pending dedi sağ altta. Kaydediyor hem de başlamak üzere. Biraz lag vardı galiba internette, değil mi?
Evet biraz gecikme oldu ama o belki normaldir ya. Yani olması gereken beklemedir.
Olabilir, doğrudur. Evet. Şimdi çalmak için aracımız var burada. İstersen sağ...
Geç kanka. Hiç bakmış. Sana tartışmayı seviyorum ya.
Tam arka tarafta çatışmak için cihaz var.
Oba.
8-10 kilometremiz var şu anda.
Oh bu ne?
Çık lan önden dayı. Nasıl oradaki havalar nasıl kanki?
Kanka götümü yaymışım böyle etrafa bakıyorum. Gayet iyi aslında. Oo vites sistemi ne güzel lan. Geçişler yapıyor. Gayet mi hiç?
Evet, turbo blow up yapıyor kanka. Blow çiz.
Bayağı iyi. Böyle yapayım böyle daha güzel.
<laughs> Bir zamanlar kötü abiyle de yapıyorduk. Onu da hatırlıyorsun değil mi? Kötü abiyle de yapıyorduk.
O hiç rahat durmuyor zaten ya.
En çok sataşmayı o yapıyor. Buradan da ona selam olsun. Beni izleyen arkadaşlarım da onlara da selam olsun. Kulaklığın performansını deneyip bize yayınlarsın diyen arkadaşlara da selam olsun. O kulaklık mikrofonu kullanmayıp ekstra RGB mikrofon almıştım. Onu da bu şekilde test ediyoruz. Ona da selam. Dayıma, teyzeme, ablama hepsine selam <laughs> falan gibi.
Tamam. İyi geldik bari ya.
Evet, 6 kilometre falan yolumuz var kanka. Nereye geldik?
Yani azaldı. İşte 3'te 2'si, 3'te 1'e gitti yani.
Bununla suya ineceğiz. O variller bize suyun üstünde tutacak.
Öyle mi? Ben diyorum yanına yakıtla mı alakalı diyordum kendi kendime.
Profillemeleri nasıl bağlamışlar oraya?
Evet ona bakıyorum kanka şu an. Yine tam ona bakıyordum bak. İki tane vida da tutturmuşlar. İki tane vida demeyeyim yani. Birkaç tane vida da nasıl tutturmuşlar da öyle suda gidecek. Çok saçma geliyor bana mantıksız.
Belki de kaynak yapmışlar. <laughs> Ama motor önde anasını satayım. O nasıl olacak? Arabanın
Her türlü su girmeyecek mi? Motoru takmışlar baksana arkaya.
Kanki onu salla bakayım sağa sola.
Neyi?
Arabanın yönü değişiyor. <laughs> Yapma.
Harbi mi?
<laughs> Bak şimdi. Bak işte sataşmaya başlıyor. Aha.
Bir dakika. Düz giderken yapayım.
Bak bak bak.
<laughs> Evet tamam.
<laughs>
Dur şimdi düz gidiyorsun ya düz yap. Sağ sol yapma.
Evet. Bak sağ sola yapmayın bak. <laughs> Ölürsün, ölürsün.
<laughs>
Ölürsün, ölürsün, yapma.
Yok bir kere yapacaktım ya. Bokunu çıkarmayacaksın da yani abi de yapıyormuş ya.
Bak şimdi düz gidiyorum.
<laughs>
Hiçbir yer sağa sola basmıyorum şu anda bak. Ya bakayım.
Tamam.
Bak bak, gördün mü? Yönü değişiyor arabanın. <laughs> Tamam tamam yeter.
<laughs> Aynısını kötü abi yapıyordu. Sakın onun gibi yapma diyecektim bak. Yani, ya hep aynı be. GTA oyuncusu yerine durmuyor.
Evet.
Sağ sol sağ sol.
Dur, öne de bakayım bari.
Öne bu tarafta bir şey varmış. Aa ağaç var falan derken <laughs> hop poşetin takla atıyorsun. Aslında senin kabinin içine alacaktım başlangıçta da. Dedim gelmek ister misin? Yok ben.
Onu tahmin etmedim de şey yanına oturabiliyorsam inip oturayım.
Yok canım, o kadar kilometre yaptık şimdi biz. 2 kilometre kaldı.
Çatışma olacak büyük ihtimal değil mi? Bu ne yapıyor lan?
Evet.
Çık lan. Aa düşman geldi.
Oğlum sana mı bu helikopterle saldıracağız herhalde.
Dur şu iple arkamdan gelecek o büyük ihtimal rahat vermeyecek bana.
Evet. Başladık yüzmeye. Şimdi istediğin kadar sağ sol yapabilirsin kanka. Evet. Bam güm. Ama bir şey düştü.
Ne alacağız galiba kanka.
İlk denemende şey yaptı, düştü bir tane. 4 helikopterin ikisinden düşecekti. Evet.
Duman çıktı da düşmedi hala onu. Uzak ama bayağı ondan.
Anladım. Bu da bu kadar gidiyor. Bakayım böyle. Hı, tamam düştü.
Tamam kanka.
Geliyor.
Bir tane daha geliyor galiba. Geliyor mu?
Onları hem de sen onları indirmek için indirebilirsin. Bize sataşacaklar onlar. Süper. Bunu da çalalım, ondan sonra biz helikopter falan mı çağıralım yoksa oraya götürmek için. Bayağı uzaklaştık çünkü 8-10 kilometre falan vardı. Böyle hem eğleniyorsun hem para kazanıyorsun oyunda. Güzel bir şey.
Kesinlikle. Keyifli kanka ya. Daha ne olsun.
Bize eğlenceli bir şekilde gidiyor. Araba yarıya kadar gömülüyor da nasıl gidiyor ya? Sudan gitmeye devam edeyim mi? <laughs>
Bu kanka nasıl istersen.
Ama arabada şnorkel yok yani.
Zaten
Nasıl gidiyor böyle anlamıyorum. Arabanın gövdesinden motorun içine su kaçmıyor mu acaba hiç?
evet, mantıklı gelmedi bana da yani oyun icabı yapmış olabilirler belki.
Çok değişik. Suyun üstünde durdum bakayım ne yapacak? Ay bu <laughs> şeye çarpmışık pardon. Ben şu karaya çıkayım bakayım da. Denizde çok yavaş ilerliyor.
Aynen şu kadar gidersek o uzak ne tarafta kalıyor şey?
Çok uzak kalıyor. Bu istersen bak haritadan.
Ya dur şu helikoptere ineyim, iki tane daha geliyor galiba. Nerede onlar?
<laughs> Nasıl şey yapıyor?
Ne yapacağız?
He, bir bakıyorum da bu aracı teslim etmemiz lazım. Bunun içine doldu malzeme abi.
Evet bu da.
Hani dedim helikopterle falan gider miyiz diye düşündüm de yok. 6 kilometre var. İyi ya güzel. <laughs> Biliyorsun değil mi bak nasıl bir tepki verdiğini biliyorsun aracın.
Hani dönerken sola sağa saptın ya.
İstersen gel kap.
Hani sola doğru yatmasın diye döndüğü anda denge sağlar herhalde büyük ihtimalle.
He.
Tamam, tamam. Hiç kalmayalım.
O bayağı bir her şeyi düşünerek yapmışlar. Bu kadar gerçekçi olmasaymış yani. Hafiften kurtardı.
Küfür etti.
Boş ver. Ha ki boş ver.
Motherfucker şey dedi kanka yani. Bu ne yapıyor ya?
Sen de az değilsin kanka var ya.
Ben mi?
<laughs>
Küfür etti lan pezevenk. Bir de bizi de şey yapıyor. Uçurumdan gidiyorduk Allah ya. Sen gibi kullanamıyorlar. Tamam.
Lastiklerini sıkarım.
Bana diyorsun ama sen de az değilsin ha.
Hoppa. Oh ne güzel çarptı.
<laughs> Ne oldu lan, bir şey oldu lan, laga girdi.
200 RP verdi değil mi? Sana da verdi mi?
Dikkat etmedim ama şu an gözükmedi ekranda ya. Vermişti. RP mi verdi?
Hı hı. Şimdi hızlandı bu da. Merkeze de bayağı uzakmış yani bu şey bizim de bunker. Şehir içinde de zaten sığınak olmaz ya bence. Senin yatın var mı?
Var var, hepsi var kanka.
Ha, senin yatınmış o gözüken orada.
Su altı hepsi var.
Şuradaki senin yatı galiba. İşaretledim ya şuraya doğru. Ateş edeyim.
Ha evet benimki. Bayağı lüks yani, en iyisini almıştım.
O yatların da görevleri vardı. Onları da seninkileri de yapalım sonra.
Olur.
Ben bunu teslim edeyim, ondan sonra gideyim.
Onu mu yapalım bundan sonra? Kuş var. Düştü.
Kuşa da uçak savarlar <laughs> sen nasıl?
Düştü lan.
<laughs>
Aynen.
Ya.
Hayvanları seviyoruz ya.
Değil mi sen cani seni? Huhu. Evet. Tören geçişi gibi geçelim bakalım, geri içeri sokalım arabayı. Teslim ettik. Sonra bakalım başımıza ne gelecek. Daha
Para verme olayı yok mu ya oyunda? Sana versek mesela. Ya da sana bir şey satın alamaz mıyız mesela? Keşke oyuna gelse.
evet, IBAN'a transfer gibi bir şey diyorsun oyunda mesela. Olsa çok güzel olur.
Evet.
Sana mesela kaç milyon var?
Telefon geldi dur. Benimkiydi galiba. Benimkini göster.
Şimdi az önce çaldıklarımızla supplies level'i yani kırmızı barı arttırmıştık.
Bak.
O daha sonra mavi barı çoğaltacak. Kırmızı bar azalırken mavi barı çoğaltacak. Bize para kazandırmış olur.
İçeri gelebiliyor musun?
Heh.
Aynen kesinlikle.
Evet.
İçeri gelebiliyor musun yanıma?
Gelirim. İçeri mi?
Ha, hani baksana lan, ev gibi, evden de büyük.
Geliyorum. Geldim.
Baksana nasıl geniş ya.
O kırmızı bar dolarken ben de buradan size bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyeyim. Daha sonra satışını yapacağız. Görüşmek üzere.